Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde kardiyovasküler sorunlarla ilgili ölümler ilk sıralarda yer almaktadır. Aritmilerin erken saptanması ve tedavi edilmesi kardiyak arrest veya hayatı tehdit eden diğer kardiyak bozuklukları önleyebilir. Bu nedenle hastane öncesi acil bakım personelinin EKG yorumlama konusunda bilgi ve beceri sahibi olması önemlidir. Ancak unutulmamalıdır ki hastane öncesi acil bakımda sadece EKG'ye bakarak tanı konulmaz. Normal koşullarda iletinin başlangıç noktası sinoatrial düğümdür. Buradan başlayan uyarı öncelikle sağ atriumu, sonra da sol atriumu uyarır. İleti daha sonra internodal yollar aracılığı ile atrioventriküler yani AV noda ulaşır. Burada fizyolojik olarak kısa bir süre bekleyen ileti daha sonra AV noddan aşağıya doğru uzanan his demetini sağ ve sol dalları birlikte uyararak ventriküllerin eş zamanlı kasılmasını sağlar. EKG değerlendirme aşamaları. Herhangi bir elektriksel aktivite var mı? Ritmi düzenli mi yoksa düzensiz mi? Yani RR mesafeleri eşit mi? Ventriküler hız ne kadar? Hız hesaplaması düzenli ise 300 bölü büyük kare sayısı veya 1500 bölü küçük kare sayısı, düzensiz ise 15 büyük kare içerisindeki QRS sayısının 20 ile çarpımı ile hesaplanır. Atriyal aktivite var mı? Yani P dalgası var mı? Pozitif mi, negatif mi? P dalgaları birbirine benziyor mu? Atriyal aktivite ile ventriküler aktivite ilişkisi nasıl? Her P dalgasını bir QRS takip ediyor mu? PR mesafesi 0.20 saniyenin altında mı? QRS genişliği normal mi? Yani 0.12 saniyenin altında mı? Normal sinüs ritmi. İleti sinoatriyal düğümden çıkar, kalp hızı düzenli ve dakikada 60 ila 100 arasındadır. P dalgası vardır ve her P dalgasını bir QRS takip eder. PR aralığı 0.12 ila 0.20 saniye arasındadır. QRS genişliği 0.12 saniyeyi geçmemeli ve ST segmenti izoelektrik hat üzerinde olmalıdır. Aritmi terimi düzenli sinüs ritmi dışındaki tüm ritimleri ifade eder. Kalbin pompa işlevi gerçekleştirmesi için elektriksel mekanizmanın normal işleyişi, dolayısıyla 3 koşulun gerçekleşmesi gerekir.
Öncelikle uyarı sinoatriyal düğümden başlamalıdır. Uyarı sinoatriyal düğüm, atrioventriküler kavşak, His demeti, sağ ve sol dallar, Purkinje lifleri yolunu izlemelidir. Son olarak döngüsünü belirli bir zaman aralığında tamamlamalıdır. Bu koşulların bir ya da daha fazlası yoksa ritim bozukluğu oluşur. Ritim bozukluklarında ya uyarı oluşumunda ya uyarı iletiminde problem vardır. Kalbin beslendiği koroner kan akımı diastol sırasında gerçekleşir. Çok yüksek kalp hızlarında, yani dakikada 150 atımın üzerinde diastol kısalacağından koroner kan akımı azalarak miyokard iskemisine neden olur. Taşikardiler QRS genişliklerine göre sınıflandırılırlar. Geniş QRS'li taşikardiler dar QRS'li taşikardilere göre daha az tolere edilirler. Taşikardiler QRS genişliği ile ritmin düzenine göre sınıflandırılır ve buna göre tedavi edilirler. Taşiaritminin oluşum noktası ventriküllerin üst kısmında yer alan herhangi bir odaktır. Başlangıç yeri sinoatriyal düğüm, atrium ya da atrioventriküler kavşak olabilir. Sinoatriyal düğüm kaynaklı sinüs taşikardisi, atrium kaynaklı atriyal taşikardi, atriyal flatter, atriyal fibrilasyon, atrioventriküler kavşak kaynaklı atrioventriküler nodal reentran taşikardi, atrioventriküler reentran taşikardidir. Dar QRS'li düzenli taşikardiler. Sinüs taşikardisi. Sempatik aktivasyonla artış veya parasempatik aktivasyonda azalmaya yol açan herhangi bir nedenle ortaya çıkabilir. Sinoatriyal düğümden kaynaklanan düzenli, dar QRS'li ve P dalgalarının varlığıyla karakterize bir ritimdir. Hız genellikle dakikada 100 ila 160 arasındadır. Kardiyak debi düşmediği sürece klinik özellik göstermez. Tedavi nedene yöneliktir. Atriyal taşikardi. Atrium içerisinden sinoatriyal düğüm dışından köken alan bir supraventriküler taşikardi formudur. Hem atriyal flatter hem de multifokal atriyal taşikardi, atriyal taşikardinin özel tipleridir. Atriyal flatter, atriumlardaki bir odaktan kaynaklanan supraventriküler taşikardi tipidir. Mekanizması kesin olarak bilinmemektedir. Atriyal hız düzenli ve 250-350 arasındadır. Atriumlardaki bu hızlı uyarı EKG'de flatter ya da F dalgası adı verilen testere dişi görünümlü dalgalar olarak görülür. Atriyal uyarıların genellikle yarısı, bazen 3 veya 4'te biri atrioventriküler kavşak yoluyla ventriküllere iletilir. Genellikle atriyal hız düzenli, ventriküler hız düzenli ya da düzensiz olabilir. QRS'in şekli sinüs ritmindeki gibidir. Flatterlerle birlikte aberan iletim varsa QRS kompleksindeki genişleme görülecektir.
Birebir geçişli atriyal flatter ciddi hemodinamik anstabilite ve ventriküler fibrilasyona ilerleme gösterebilir. Atrioventriküler nodal reentrant taşikardi. Sık rastlanan dar QRS kompleksli taşikardilerden biridir. Ritim düzenlidir ve genellikle P dalgaları ayırt edilemez. Hızın arttığı, özellikle dakikada 160'ın üzerine çıktığı durumlarda P dalgaları QRS'lerin içinde kalır ve tam olarak görülmez. Dal bloklu ya da aberan iletimli değilse QRS kompleksi dardır. QRS hızı 150 ila 240'ın arasındadır. Supraventriküler taşikardi atağı esnasında yeni ortaya çıkan ST segment depresyonu ve T negatiflikleri iskemiye işaret etmez. Koroner arter hastalığı olsa da olmasa da ST segment depresyonu görülebilir. Vagal manevralar veya adenozin ile sonlandırılabilir. Dar QRS'li düzensiz taşikardiler. Atriyal fibrilasyon. Atriyal flattere göre daha sık görülen bir aritmidir. Uyarı atriyumlardaki birçok ektopik odaktan çıkar. Uyarıların hızı dakikada 400 ila 600 arasındadır. Ritim düzensiz ve hızlıdır. P dalgaları yoktur. P yerine kaba, ince veya görünmez şekilde düzensiz, biçimleri ve büyüklükleri farklı fibrilasyon dalgaları vardır. Ventriküler hız değişkendir. İzoelektrik hat yoktur. 48 saatten eski atriyal fibrilasyonun spontan sinüs ritmine dönme ihtimali düşüktür ve antikoagülan tedavi unutulmamalıdır. Kronik atriyal fibrilasyon trombüs oluşumuna neden olacağı için iskemik inmeye sebebiyet verebilir. Geniş QRS'li taşikardiler. Geniş QRS'li düzenli taşikardiler. Ventriküler taşikardi. Ventriküler ektopik odaktan kaynaklanan 3 veya daha fazla artışık uyarının oluşturduğu dakikada 100'den hızlı ventriküler kaynaklı bir aritmidir. Ventriküler taşikardiye bağlı hipotansiyon, kollaps ve akut kalp yetmezliği kardiyak output'u bozabilir. Bu durum yüksek kalp hızına ve koordine atriyal kontraksiyon olmamasına bağlıdır. Nabızlı ve nabızsız şekillerde görülebilir. Uyarı ventriküllerden çıktığı için P dalgası görülmez. Ventriküler taşikardi sonrası azalan kardiyak output miyokard perfüzyonunun azalmasına sebep olur ve bu durum ventriküler fibrilasyona neden olabilir. Erken dönemde müdahale edilmesi gereken ve hayatı tehdit eden bir aritmidir. Ventriküler taşikardi morfolojisine göre ve süresine göre sınıflandırılır. Şekline göre monomorfik ventriküler taşikardi ve polimorfik yani çok şekilli ventriküler taşikardi.
Süresine göre sürekli, yani 30 saniyenin üzerinde veya hemodinamik bozulmaya bağlı müdahaleye ihtiyacı duyan, sürekli olmayan, yani 30 saniye içerisinde kendiliğinden sonlanan 3 veya daha fazla birbirini takip eden prematür ventriküler kompleks şeklinde sınıflandırılır. Ventriküler ritimlerin kaynağı ventrikülün kendisi olduğu için QRS geniş görülür. Dal bloğu, preeksitasyon sendromları gibi bazı ileti bozuklukları da normalde dar QRS ritimleri geniş QRS görmemize sebep olur. Dal bloklu taşikardiler. Dal blokları iletinin AV kavşaktan His demetine geçmesi, His demetinden dallara ayrıldıktan sonra sağ veya sol dalda bloke olması sonucu ortaya çıkar. Dal blokları karşımıza genişlemiş ve çentikli QRS dalga paterni ile çıkar. Sağ dal bloğu, uyarı iletiminin sağ dalda gecikmesi ya da kesintiye uğraması sağ dal bloğu olarak adlandırılır. EKG karakteristikleri uzamış QRS süresi, V1'de trifazik QRS kompleksi, lateral derivasyonlarda geniş S dalgası, V6'da normal ventriküler aktivasyon. Sol dal bloğu, uyarı iletimin sol dalda gecikmesi ya da kesintiye uğraması sol dal bloğu olarak adlandırılır. EKG karakteristikleri uzamış QRS süresi, 1, AVL, V5 ve 6'da büyük ve geniş R dalgası, 2, 3, AVF ve V1 V3'te derin S dalgasını takip eden küçük R dalgası, 1, V5 ve 6'da Q dalgasının olmamasıdır. Ventriküllerin üst kısmından oluşan taşiaritmiler tipik olarak dar QRS'lidir. Ancak hastada sağ ya da sol dal bloğu varsa anormal bir ileti oluşumuna sebep olur. Ventriküllerin ileti süresi uzar, geniş QRS'ler çıkar. Dal bloğu varlığında normalde dar QRS'li olan supraventriküler taşikardi geniş QRS'li olarak görülür. Geniş QRS bir taşikardi büyük olasılıkla ventriküler taşikardidir ama %10 civarında bir olguda SVT de olabilir. Ritmin supraventriküler bir ritim olduğu ayırt edilirse dar QRS'li taşikardi tedavi algoritması uygulanmalıdır. Ancak emin olunamayan durumlarda ventriküler taşikardi tedavisi uygulanmalıdır.
Dal bloklu supraventriküler taşikardi normalde dar QRS'li bir ritimdir ancak dal bloklarıyla birlikte EKG'de genişlemiş QRS görülür. Geniş QRS'li düzensiz taşikardiler. Polimorfik ventriküler taşikardi. Ventrikül içerisindeki birçok odaktan uyarı çıkması nedeniyle QRS komplekslerinin değişken amplitüd, aks ve sürekli olması ile karakterize bir ventriküler taşikardi çeşididir. Polimorfik ventriküler taşikardinin en yaygın nedeni miyokard iskemisidir. Tek bir derivasyonda 5 ila 20 vuruda bir QRS aksı değişir. Mekanizması farklı odaklardan uyarı çıkmasıdır. Bu nedenle ardı ardına gelen dalgalar birbirine benzemez ve amplitütleri birbirinden farklıdır. Ventriküler fibrilasyona dönüşerek ani ölüme yol açabilir. Torsades de Pointes, polimorfik ventriküler taşikardinin QT uzaması ile karakterize özel bir türüdür. QRS komplekslerinin izoelektrik hat etrafında dolandığı karakteristik bir morfolojisi vardır. Torsades de Pointes tanısı için hastada hem polimorfik ventriküler taşikardi hem de QT uzaması kanıtları bulunmalıdır. Torsades de Pointes bazı ilaç intoksikasyonlarında ve elektrolit düzensizliklerinde ortaya çıkabilir. Pre-eksitasyon sendromu. Sinoatrial düğümden çıkan bir uyarının ventrikülleri normal AV ileti yolu dışında başka bir yol aracılığı ile normal süreden daha önce uyarmasıdır. En sık rastlanan türü Wolff-Parkinson-White sendromudur. Wolff-Parkinson-White sendromu atriumlardan ventriküllere doğru yayılan uyarının normal AV ileti yolundan değil aksesuar bir yoldan geçmesiyle oluşur. Aksesuar yoldan geçen bu uyarı normal AV ileti yolundan geçen uyarıdan çok önce ventriküllere ulaşır ve ventrikülleri uyarır. Bu da EKG'de QRS kompleksinin ilk kısmında delta dalgası ile kendini gösterir. QRS kompleksinin son kısmı ise uyarının AV kavşaktan normal yolu izleyerek ventriküllere yayılması nedeniyle normal görülür. Ventriküller aksesuar yoldan uyarıldığı için EKG'de PR mesafesi kısa, QRS kompleksi geniş görülür. Wolff-Parkinson-White sendromlu hastaların yaklaşık %50'sinde periyodik taşiaritmiler görülür. Atriyal fibrilasyonla birlikte görüldüğünde EKG'de geniş QRS'li düzensiz bir ritim görülür. Dal bloklu atriyal fibrilasyon. Atriyal fibrilasyon tek başına görüldüğünde düzensiz ve dar QRS'li görülür ancak dal bloğu olan hastada özellikle hızlı ventriküler cevaplı atriyal fibrilasyonda ventriküler taşikardi ile karıştırılabilir. Düzensiz QRS aralarının olması, EKG'de dal bloğu ile uyumlu çentiklenme paterninin görülmesiyle ventriküler taşikardiden uzaklaşılır.
Bradiaritmiler. Sinüs bradikardisi. Normal sinüs ritminin tüm özelliklerini taşır. Tek fark kalp hızının dakikada 60'ın altında olmasıdır. Her P dalgasına QRS yanıtı vardır ve PP ve PR mesafeleri birbirine eşittir. Relatif ya da kesin bradikardi olarak sınıflanması hastanın hemodinamik durumuna bağlıdır. Bradikardi belirlendikten sonra hastanın hemodinamik stabilitesi değerlendirilir. Hemodinamik olarak stabil olmayan sinüs bradikardisi tedavi edilir. Sinüs aritmisi. Sinüs aritmisi yaygın olarak genç ve sağlıklı insanlarda görülen normal, fizyolojik bir olgudur. Kalp hızı solunumsal siklusun farklı evreleri boyunca vagal tonustaki refleks değişikliklere bağlı olarak değişkenlik göstermektedir. Nefes alma, vagal tonusu azaltarak kalp hızını azaltır. Nefes vermenin başlaması ile vagal tonus tekrar sağlanır ve bunu izleyen atımlardaki kalp hızı azalır. Sinüs aritmisinin normal sinüs ritminden tek farkı ritmin düzensiz olmasıdır. P dalgası normal şekilde, PR aralığı normal değerlerde ve her P dalgasına QRS yanıtı bulunmaktadır. Sinüzal arrest ya da duraklama. Sinoatrial düğümden uyarının zamanında çıkmamasına sinüzal duraklama ya da sinüzal arrest denir. Bir ya da birkaç atım yoktur. Kalp siklusları arasında bir duraklama oluşur. Ritmin belli bir düzenle gelmesinin beklendiği yerde P dalgası yerine uzun bir izoelektrik hat görülür. Normal sinüs ritminden farklı olarak ritim düzensizdir. Sinüs arresti uzun sürerse atrial, nodal veya ventriküler escape yani kaçış ritmi görülür. Sinoatrial düğüm işlevini yeniden kazanamaz ya da ileti sisteminin diğer bölümlerinden uyarı çıkmazsa kardiyak arreste dönüşebilir. QRS duraklama süresi 3 saniyenin üzerinde ise asistoli riski vardır. Kalp bloğu yani AV bloklar. Atriumlardan ventriküllere uyarıların yavaş geçmesi veya hiç geçememesi durumudur. Atrioventriküler kavşak veya his demetinde iskemi, skar dokusu, enflamasyon gibi problemlerden kaynaklanabilir. 3 tipi vardır. İlki birinci derece AV blok. AV kavşaktan geçen ileti yavaşlamıştır. PR mesafesi 0.20 saniyeden uzun ve eşittir. Her P dalgasını bir QRS takip eder. Boşta P dalgası yoktur. Genellikle hemodinamik bozulmaya neden olmadığı için özel bir tedavi gerektirmez.
İkincisi ikinci derece AV blok. Mobitz tip 1 ve Mobitz tip 2 olarak adlandırılan iki tipi vardır. Mobitz tip 1 yani Wenckebach, ilerleyici bir PR mesafesi uzaması vardır ve bir P dalgasına QRS yanıtı oluşmayana kadar devam eder. Daha sonra tekrar başa dönülür. Bu nedenle düzensiz bir ritimdir. Mobitz tip 2 düzenli ve düzensiz bir ritim olarak görülebilir. Normal ritim sürerken düzenli olarak bir veya birkaç P dalgasına QRS yanıtı alınamaz. PR mesafesi normal veya uzamış olabilir. Tam bloktan ayırt edilmesini sağlayan en önemli özellik PR mesafesinin eşit olması olup atriyumlarla ventriküller arası bağlantının tam kopmadığının göstergesidir. Mobitz tip 2, Mobitz tip 1'e göre daha yüksek hemodinamik risk, daha ciddi bradikardi ve 3. derece tam kalp bloğuna ilerleme riski taşır. Hemodinamik anstabilite aniden ve beklenmedik şekilde başlayabilir ve ani kardiyak ölüme neden olabilir. Asistoli riski yılda %35 civarındadır. Vakaların %75'inde iletim bozukluğu His demetinin alt kısmında olup geniş QRS kompleksleri oluşur. Kalan %25'inde ise iletinin bloğa uğradığı yer His demetinin içerisindedir ve dar QRS kompleksli ritim olarak görülür. Üçüncü derece AV blok yani tam blok. AV iletim tamamen kaybolmuştur. Atriumlardan gelen hiçbir uyarı ventriküllere iletilemez. Atriumlar ve ventriküller birbirinden bağımsız çalıştıklarından PR mesafesi düzensizdir. Genellikle ciddi bradikardi vardır. Kalbin perfüzyonu nodal ya da ventriküler kaçış ritmi ile sağlanır. Bu nedenle QRS'ler genellikle geniş görülür. Hastada ventriküler kaçış ritminin yani idioventriküler ritmin durması sonucunda senkop ya da ani kardiyak ölüm görülebilir. Kaçış ritimleri. Üst odakların yetersizliğinden kaynaklanan kalbin kendini koruduğu kaçış ritimleridir. Ciddi sinüs bradikardisi, sinüzal arrest, sinoatrial kaçış bloğu, yüksek dereceli ikinci derece Mobitz tip 2 AV blok, 3. derece AV blok, hiperkalemi ve bazı ilaçlardan dolayı çıkabilirler. Çoğu zaman belirti göstermemekle birlikte periarrest bir ritim olarak da görülebilir. Hastane öncesi acil bakımda hastada anstabilite kriterleri değerlendirilmeli ve gerekirse bradiaritmi algoritması uygulanmalıdır.
Nodal kaçış ritmi. AV kavşakta bulunan sessiz pacemaker hücrelerinin baskın uyarı merkezi haline gelmesiyle karakterizedir. Bu durumda iletinin başlangıç noktası atrioventriküler kavşak olur. Sinoatriyal düğüm uyarı çıkartmadığı zaman AV kavşağın devreye girmesiyle oluşan düzenli, dakikada 40 ila 60 arasında uyarı çıkaran P morfolojisi bozulmuş, dar QRS'li bir ritimdir. Ritim bazen hızlanabilir. Buna akselere nodal kaçış ritmi denir. İdioventriküler ritim. Sinoatriyal düğüm veya AV kavşaktan uyarı çıkmadığı zaman ventriküllerdeki herhangi bir odaktan çıkan dakikada 15 ila 40 arasında düzenli olarak görülen P dalgası olmayan QRS morfolojisi bozulmuş olarak görülen pasif olarak 3 ya da daha fazla ventriküler kaçak vurunun ard arda gelmesiyle ortaya çıkan yavaş bir ritimdir. Peri-arrest ritmi olarak karşımıza çıkabilir. Nabız kontrolü yapılması önemlidir. Hızlanmış olarak görülebilir. Hızlı hali genellikle reperfüzyon aritmisi olarak görülür.